Kiracının eşyaları bak, güzel. Aferin pis pis. Ya. Aferin, aferin. Aferin. Çok eşya. Bravo. Açma sakın kedi anne. Tamam mı? Bravo kedi, açma sakın onları. Onlar bizim değil. Kiracı. Anladın mı? Kiracının da kedisi var. Bak kedi evi oldu. Kiracının evi. Burası da bizim yeni ev. Bravo kedi. Okey. Aferin pis pis. Kiracı kapıyı açtığında girersin. Oldu mu? Bravo. YouTube'da video yükleyemiyoruz. 2 haftayı geçti. Bu videolar artık Facebook'ta. O siyah kedi de yukarıdan yukarı çıktı. Ha bak geldi bak burada. Evet. Aynen bak üç kedi de var. Aferin. Açma açma kedi açma. Onlar bizim değil. Okey bravo. Pis, pis, pis. Kiracı da kedi dostu. Onların cins kedisi var. Oldu mu kedi bravo. Kutularını açmak yok onların. Bak pazar çalışması yapıyorlar. Bravo. Abdullah Gül de burada bak. Pist, gel. Gel gel. Aferin pis pis gel.